Yaşları 70 ile 80 arasında değişen üç arkadaş, Temel, İdris ve Dursun kahvede otururlarken Dursun'un en küçük torunu koşarak kahveden içeri girmiş ve bağırmış. "Koş dede koş, 17. çocuğunu doğuruyor nenem" demiş. Temel şaşırmış, Dursun'a sormuş. "Hayırdır uşağım, bu nasıl oldu daha" demiş. Dursun cevaplamış. "Kepek ekmeğindendir daha" demiş. Temel hemen fırına gitmiş. Tezgahtar kıza, "Kızım, hemen bana oradan 50 tane kepek ekmeği ver" demiş. Kızcağız önce şaşırmış. Sonra da Temel'e, "Beyefendi, akşama kalmaz taş olur" demiş. Temel de kendi kendine söylenmeye başlamış. "Ulan herkesin haberi varmış, tabi benim haberim yokmuş" demiş.